Buğra, sence sosyal medya erkekler üzerinde nasıl bir etki oluşturdu?
Çok kötü bir etki oluşturdu biliyor musunuz? Size çok küçük bir örnekle açıklamak istiyorum. Mesela TikTok'ta falan son zamanlarda cilveli erkek diye bir tanım çıktı. Ya sen erkeksin ya. Erkeğin cilvelisi olur mu? Sırf kızlar bu tanımı yapıp normalleştirdi diye sen böyle davranamazsın. Sen erkeksin. Cilveli erkek diye bir şey olamaz yani.
Yani sosyal medya biz erkeklerin kodlarıyla mı oynadı?
Oynadı. Son zamanlarda erkekler erkek gibi de değil ki.
Ama kadınlar bu sefer uzun ilişkilerde eril hareketleri beklediklerinde, seni tanıdığı günden farklı bir şekilde seni istediklerindeki, zaten yaşadığımız sorun bunlar değil mi uzun ilişkilerde?
Evet. İlk başta göründüğün kişi olamamak zaten.
Yani
Gösterdiğin kişiyi koruyamamak belki de.
evet, çok medeni beyefendi bir kişilik istiyor ama sokakta da güvenlik istiyor erkeğinden, beni koru diyor.
Evet. Kesinlikle.
Peki beni koruyan erkeğe de bir müddet sonra ya biraz daha kibar olabilirsin. Bak işte falancının kocası ona her gün çiçek alıyor. Hayır, benim eril kodlarım var. Bunlarla oynanması mı acaba? Sosyal medya bunlarla mı oynuyor?
Kesinlikle bunlarla oynuyor. Şimdi şöyle, bu aslında bir görüntü, yani bir resim gibi bir şey bu aslında. Çünkü ya erkeksen kendin, sen kendin gibi davran. Sırf cilveli erkek tanımına uymak için böyle davranışlara girme. Bu sadece bu tanım için değil, herhangi bir tanım için. Eril erkek, işte tas kafa model tanımı çıktı bir ara. Yani bir ara cilveli erkeğin yanında tas kafa model sevdası başladı. Bu sefer bütün erkekler böyle davranmaya başladı. Sen kendin olsana kardeşim. Sen ilk önce bir kendin ol, gerisi gelir zaten.
Teşekkürler.